Ve hiçbir şekilde işverenler gereken tedbirleri almıyor. Bunun en basit örneklerinden, en önemli örneklerinden birisi Vestel. Manisa'da kurulu Vestel fabrikası Zorlu Holding bünyesi içerisinde Türkiye'nin en önemli fabrikalarından birisidir. Ama biz bir fabrikanın önemine işçileri ve işçilere verdiği değer olarak bakarız. Bizim gözümüzde Vestel işçileri bir makine kadar değerli görmeyen bir şirket haline dönüşmüştür. Vestel'de yıllarca sendika bulunmamaktadır. Vestel fabrikası işvereni sendikayı sokmamak için Türkiye'nin bütün var olan yasalarını çiğnemeyi bir alışkanlık haline getirmiştir. Dardanel'de de sendika yoktur. Sayacağımız birçok yerde de sendika bulunmamaktadır. Yani işverenler sendikasız yerde istediği gibi at oynatmaktadır. Yasaları tanımamaktadır.
Patronların kölesi olmayacağız. Patronların kölesi olmayacağız. Patronların kölesi olmayacağız.